Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel'de silinen dosyaları geri getirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bilgisayarınızda Excel dosyanızı sildiğinizde ilk önce onları geri yüklemek için geri dönüşüm kutusuna gitmeniz gerekiyor. Ve bu kutuyu bilgisayarınızda açıyorsunuz. Ve burada Excel'de silinen dosyalar varsa geri yükle seçeneğini tıklayarak silinen dosyaları geri getirebilirsiniz. Onun dışındaki seçenekte biliyorsunuz bilgisayarınızda Windows'ta silinen programları geri getirebileceği yapılan bazı işte uygulamalar var. Bunları da kullanarak silinen dosyalarınızı geri getirebilirsiniz. Ya da Excel'de her şeyi geri yükle seçeneğini tıklayarak silinmiş dosyaları ya da daha önceden kaydedilmiş tüm belgeleri bu şekilde geri getirebilirsiniz. Yani aslında bu şekilde seçenekleriniz bulunmakta Microsoft Excel'de. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.